Uludağ Way adıyla e, endurocuları bugün burada bir araya getirdik. iki yüzden fazla sanırım sporcu arkadaşımız. Adrenalini bol, heyecanı bol yarışta e, bir arada olacaklar. Bizim şehrimizi tanıtmak, şehrimizi bütün e, ülkeye, bütün dünyaya arz etmek gibi de bir heyecanımız da var. Bunu özellikle söylüyorum. Ben bu heyecanın önümüzdeki yıllarda ulusalı bırakın, uluslararası bir organizasyona döneceğini düşünüyorum. Hepinizi yürekten alkışlıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bursa için canla başla.